Ankara'da benim babam emekli albay. O sırada da burada görev yapıyordu. Ankara'da ben deli gibi radyolar aramaya başladım. O sürekli canlı bağlantılara katıldım, ettim falan. Dediler ki hani bu kadar çok telefona bağlanıyorsun, gel artık sen burada çalış dediler. Öyle çalışmaya başladım. Öğleden sonra yemin ediyorum izleyecek hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok. Yok.
Bıktım o gelin kaynanaların yemek kavgasından bilmem nesinden, sürekli yemek izlemekten de bıktım. <laughs> Ama demek ki arz talep var. Demek ki arzımız talebimiz değişti. Aa, ben mi süreceğim? Dur, otomatik değil mi bu?
Otomatik otomatik yapabilir misin?
Tamam, yaparım herhalde. Aa, aşk olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arabayı gerçekten çok beğendim. Sarsılma yok, ekran çok güzel, muhteşem yani.
Şunu değiştirmek istiyorum dediğin ne olabilirdi?
İnsanlara çok inanmamak, akıllı olmak çok isterdim. Yani ben çok çok güveniyorum. Araba çok güzel. Peugeot Göral'a valla teşekkür ediyoruz ve araba bende kalıyor. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Yeni bölüm başlıyor ve yeni bölümde benim çok sevdiğim dostum sevgili Ece Erken bizlerle birlikte. Ece hoş geldin.
20 yıl var, 20 yıl var maalesef ya.
Var. Var.
Of, zaman ne çabuk geçiyor Serkan ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hiçbir insan değişmez. Geriye doğru atıyorsun sen. Bir şey söyleyeyim mi?
Yok nerede? Benjamin Button'u eskiden diyorlardı. Şimdi biraz artık ileri doğru gidiyoruz.
<laughs> O derece yani.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Peki nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Ankara'da hava güzel. Ona da sevindim.
Çok güzel. Hava çok güzel. Gerçekten hava çok güzel.
Ya benim yaşadığım dönem hiç öyle değildi yani.
Değil. Değil. Soğuk hep değil mi?
İklim var. Sana bir şey söyleyeyim mi? İklimde de bir tuhaflıklar oluyor artık.
Var. Şöyle başlamak istiyorum. Gerçekten Google'a Ece Erken yazsanız ve şöyle bir baksanız. Ya bu kadar başarılarla dolu. Orada, burada, her sektörde yani eline dokunduğun şeyi güzelleştiriyorsun.
Çok kibarsın.
Bu nasıl bir şey? Nasıl başladı? 12 yaşına mı gideceğiz şimdi?
Ya gitmesek mi diyeceğim ama gidiyoruz çünkü orada başladım.
Gidiyoruz. <laughs>
12 yaşımda Kıbrıs Bayrak Radyo Televizyonu'nda başladım ben. Özel radyolar biliyorsunuz daha tam oturmamış, hatta yani Türkiye'de yoktu öyle bir dünya. Ama ben radyoculuğu çok seviyordum. Hatta keşke radyo tekrar olsa da tekrar gitsem, tekrar çalışsam dediğim bir kurum. Çok seviyorum. Ondan sonra Ankara'ya geldim. Ankara'da benim babam emekli albay. O sırada da burada görev yapıyordu. Ankara'da ben deli gibi radyolar aramaya başladım. O sürekli canlı bağlantılara katıldım, ettim falan. Ondan sonra buradaki radyolara dediler ki hani bu kadar çok telefona bağlanıyorsun, gel artık sen burada çalış dediler. Öyle çalışmaya başladım. Sonra İstanbul'a bizim tayin çıkınca İstanbul'a gittik. Orada Kral FM değil, Süper FM'e başvurdum.
Süper FM. Evet.
Süper FM dediler ki kızım senin ne işin var radyoda? Gel sen televizyona, Kral TV'ye başladım.
Çünkü çok güzelsin.
Yani o, evet, teşekkür ederim.
Evet.
O sırada böyle hani Duran Dündaroğlu vardı. Duran abi beni çok istedi ve dedi ki Kral TV'de başla.
Evet.
Kral TV'de hafta sonuna başladım. Sonra dediler ki neden hafta sonu, hafta içi de başla. 7 gün öyle çalışmaya başladım. Ucuzdan ucuzdan. Sonra transfer oldu.
O dönemler ama öyleydi biliyorsun yani.
Ya 8 lira.
Evet.
İlk maaşım ne kadar?
<laughs> Ne kadar?
8 lira.
Görüyor musunuz? İlk maaş 8 lira ya.
Ya düşünün yani 8 liraya.
Bizim zamanımızda radyoda para yoktu çünkü yani.
Tabii ve babamın maaşının 2 katıydı o sırada.
Evet.
Düşün yani kazandığım para bile.
Evet. Evet.
Ondan sonra gittim Number One TV'ye transfer oldum. Öyle öyle işte gitti.
Ondan sonra buralara kadar geldin.
Sonra evet yani güzel böyle bir televizyon geçmişim oldu. Güzel programlar yaptım. Hep eğlence programları. Geçen işte yapımcımla buluştuk. Mavi Klaket. O da en son Müge Anlı'yı yapıyordu. Yeni ayrıldılar. Dedi eskisi gibi eğlenceli işler yapalım dedi. Çok güzel bir proje konuştuk. Hatta şimdi benim aslında bir kanalda bir işim bir aya başlıyor ama Taner'le görüşünce dedim ki yani eğlence yapmak istiyorum.
Ama sana da çok güzel gidiyor biliyor musun yani yakışıyor.
Ya bana ama gelen teklifler ne biliyor musun? Bak o şeydeki program geldi Fox'ta Songül Karlı sundu sonra Tabak Kimde diye.
Evet.
Abi hiç ben değilim.
<laughs> Senlik değil, evet evet.
Hiç değilim yemin ediyorum.
Hiç alakası yok yani.
Gelinleri al, kaynanaları al, yarışmacıları yemek yaptır. Nefret ediyorum. Zaten yemek yapmayı sevmiyorum yani açıkçası. O yüzden benlik değildi. Şimdi Taner'le konuşunca diğer programda kesinleşen program gene sağlık programı, gene doktorlar. Eğlence daha cezbediyor beni.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de bazen şey diyorum ya, dünyaya bir kez geliyoruz. Yaptığın iş, sevdiğin iş olacak. Sen şu an bunları anlatırken bile o kadar o işi sevdiğini o kadar belli ediyorsun ki Ece.
Kesinlikle. Evet ya ve sevdiğim işi yapınca çok mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsun değil mi? İş gibi gelmiyor.
Yani bir aynen bak mesela ben Pasaparolayı yaptım. Yarısını ben sunuyordum, yarısını Metin sunuyordu. Hani ilk başta ben başlıyordum. Mesela o programı ne kadar aslında güzel bir program değil mi?
Evet. Çok iyi de.
Ama sevmiyordum.
Evet.
Neden? Çünkü bant çekiliyor, o enerjim geçmiyor seyirciye, eğlencesi yok.
Bravo.
Ben canlı olsun, eğlenceli olsun, insanlarla iletişimim olsun, etkileşim olsun öyle seviyorum.
Çok sosyal bir insansın biliyor musun? Gerçekten. Yani hani bunu özellikle dile getirmek istiyorum. Böyle şey yok. Hani o bir yukarıdan bakayım insanlara bir ego yapayım birazcık şöyle bir kendimi bir ağırdan satayım.
Yok, hiçbir zaman olmadı.
Ama sizin sektör öyle bir sektör.
Öyle bir sektör Serkan. Aa, gerçekten öyle. Ama ben nasılım biliyor musun? Bak bu işe girdiğimden itibaren ben şunu düşündüm. Yani sen hayatın boyunca meşhur olmayacaksın, ünlü olmayacaksın. Hayatın boyunca bu paraları kazanmayacaksın.
Ne güzel.
Her zaman en kötüsünü düşünerek hayatıma devam ettim. Ne yaptım? Ben tabii memur çocuğu olduğum için birazcık memur mantığı da var.
Evet. Evet.
Ay evimi alayım, işte arabam olsun, benim geleceğim garanti altında olsun. Ondan sonra yani ben hep ev alayım.
Garanti. <laughs> Evet.
Hep öyle çalıştım. O yüzden de ben en dibi de yaşadım. Hiç hani böyle para kazanmadığım, ne bileyim iş yapmadığım günler de oldu. Ama çok böyle zirveyi de gör. Üç kanalda aynı anda çalıştığım dönemde oldu.
Aslında bu inanılmaz büyük bir başarı.
Yani benim zamanımda kanallar çok güzel olduğu için güzel bir başarıydı.
Ya.
Ama şu an kanallarda dram, reality, ondan sonra sadece işte o gelin kaynana ya öğleden sonra yemin ediyorum izleyecek hiçbir şey yok ya.
Çok da anlamlı değil diyorsun yani. Evet. Hiçbir şey yok. Yok. Gerçekten yok. Gerçekten yok.
Yani ben bıktım o gelin kaynanaların yemek kavgasından bilmem nesinden sürekli yemek izlemekten de bıktım. Ama demek ki arz talep var. Demek ki arzımız talebimiz değişti.
Artık maalesef o arz talebe göre programlar yapıldığı için benim şahsi fikrim, doğru söylemiyor da olabilirim.
Böyle bir kalitesizlik başladı sanki programlarda, değil mi?
Bravo, aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim. Bana işte o programlar teklif geldiğinde ya biz daha farklı şeyler yapacağız, daha kaliteli şeyler yapacağız diye geliyor.
İçerikler olacak.
Abi bakıyorum, iyi ki diyorum kabul etmemişim ya, iyi ki bu iş olmamış çünkü gerçekten hiçbir fark yok. Sadece ışık daha güzel olabiliyor. Programlarda yemin ediyorum ona bakıyorum.
Evet, evet doğru.
Mesela Esra'nın ışığı Erol'un kötü, her zaman kötü.
Evet.
Fox'ta o haber öncesi bana gelen iş, ışığa bakıyorum güzel.
Evet.
Aa diyorum güzel çıkarmışım ama iki bölüm sonra kalkacak.
Program kalkacak, evet.
Anlamı yok yani.
Gayet iyi. Peki hiç böyle aklında kalan bir iş oldu mu ya Serkan? Şöyle bir iş vardı. Ya şunu keşke evet deseydim ya da şu işi yapsaydım dediğin.
Ya benim şöyle bir şey oldu. Ben Mavi Şeker'i bitirdim. Taner'le gene çalışacaktım.
Evet.
Taner bana Kızlar ve Anneleri diye bir proje teklif etti. Yarışma. Bu 2-3 yıl sürdü ATV'de. Böyle ya, kızlarla anneleri yarışıyor. Ben o sırada Fox'u kabul ettim. Fox'ta başka bir projede yer aldım haber öncesi. Mesela keşke onu kabul etseydim dedim. Çok güzel bir proje o. Yani o program çok aklımdaydı. Veya işte dizi mesela çok şu an yıllarca devam eden.
Evet onu söyleyeceğim. Sen gidiyorsun da şeye niye öyle bir şey yapmıyorsun mesela? Bir hani
Ya ben 3 dizide oynadım. Yani kabus gibiydi. Çekimler çok uzuyor falan ya. Hiç ben de hep canlı canlı seviyorum. Aşk ve Gurur'da oynadım Yıldız Kenter'le.
Evet evet.
Çok büyük bir isimdi. Şeyde lise defterinde Mustafa Altoklar'ın çektiği güzel bir işti o da. Nilgün'de oynadım rahmetli Osman Yağmurdere'yle.
Ya evet.
Ama sonrası için ne bileyim ya dizi çok şey bir iş. Hani Robert De Niro demiş yani beklemek bizim işimiz.
Evet.
Gerçekten beklemeyi sevmiyorum.
Sen bir de şimdi akşamları tabii böyle oğluna sarılıp yatacaksın değil mi?
Benim evet yani oğluma sarılıp yatamıyorum hayatım, sürekli tekme yemekten uyuyamıyorum o yüzden.
Ya öyle bir şey var. Zaten çocuklarda öyle bir durum da var yani yatakta dikine, yan, o bu değil mi?
Ama işte kız çocukları öyle değil. Kız çocuklar elini atıyor. Erkek bilmiyorum bütün erkekler aynı mı? Ayak atıyor sürekli.
Aynen aynen aynen.
33 numara ayak sürekli buramda şuramda.
Aynen. Bir de dikine yatıyorlar şöyle bazen yatağın üzerine.
Evet. Sana dedim ya dün keşke işte bir şeyler yapsaydık.
Evet.
Ben dün akşam 8'de uyudum çünkü Eymen abimlerde kaldı. Ben otelde dedim ki uyuyacağım. Yani ilk defa 8'de uyudum, çok güzeldi.
Çünkü sabah kahvaltıya gidecektik ama kahvaltı olmadı. Neyse bir dahakine artık.
Çünkü uyudum.
Uyuduk, doğru söylüyorsun. Dün de yoruldun sen ama. Sen gerçekten yoğun çalışıyorsun aslında.
Ya şöyle bak, televizyon programı herkes diyor ki mesela 1,5 yıldır ben 2 yıldır hatta işte biliyorsunuz malum durumlar.
Evet. Evet.
Eşimi kaybettikten sonra ben televizyon programı yapmak istemedim.
Evet.
Bir tane sağlık programı yaptım. Hemen vazgeçtim ve bıraktım programı. Mesela sevmedim. Yani ben televizyon programı olmadan da o kadar keyifli işler yapıyorum ki. Ya sosyal medya bizim zamanımızda yoktu işte hani.
Yoktu.
Sosyal medya sayesinde zaten işlere gidip geliyorum.
Çok, çok da televizyon, ben zaten birçok televizyon programından daha fazla izleniyor benim sosyal medya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden de diyorum ki hani gerek yok şu an için ama yapacağım çünkü artık ekranda görmek isteyen, sosyal medya takip etmeyen bir kitle de var.
Heh, ona geleceğim işte. Heh. İşte zaten bir orada bir istek var. Ben de onu söyleyecektim sana. Şimdi insanlar istiyor. Çünkü ekrana yakışıyorsun. Bir de geçmişten bugüne insanların sevdiği, güvendiği orada bir imajın var senin. Şimdi
Bizim bir de 90'lar sevilen bir zaman birimi ya.
heh, evet <laughs> işte kalıcı.
90'lar devam etsin, 90'lar.
Evet.
Yani şarkılar bile 90'lardayız yani. Programlarda da bakma 90'lardayız. Şimdi bir koyuyorlar bir başka bir başka gece benden daha önce de bir işte Reha Muhtar bakma şu an ne durumda bilmiyorum ama Reha abinin sunduğu haberler ya çok eğlenceli değil miydi ya?
Değil mi ya? Ne izlenirdi ya?
Haber izlerken gülüyorduk.
Çok iyiydi.
Şimdi Allah'ım haber izlemek istemiyorum.
İzleyemiyoruz. Evet.
Yani herkesin elinde tabanca, herkeste bir silahlanma ve bu kadar kolay silaha ulaşabilme, bu kadar kolay adam ya, bak şu an trafikte yani birisine yol vermesen adam iner seni, yemin ediyorum arkadan beyzbol sopası çıkarıyorlar.
Maalesef. Maalesef. Agresiflik insanlar inanılmaz şey ya. En ufak şeyde kavga çıkarıyorlar. Olay oluyor. Evet. Öyle öyle. Doğru doğru.
Beyzbol oynanmıyor Türkiye'de ama sopası var mesela.
Maalesef. Maalesef.
Yani böyle garip garip şeyler var. O yüzden hani ya Mehmet Ali Erbil çok eleştirirsiniz özel hayatını vesaire ama adam yaptığı işte iyi.
Evet.
Ve Mehmet Ali Erbil o hani bize şu an absürt gelen şeylerini bile gülüyorsun ya.
Gülüyorsun. Evet.
Aydın'la geçen şeyini koymuşlar.
Evet.
İkisi böyle top açtıracaklar tamam mı seyirciye? Mehmet Ali diyor ki hangi top? Hangi?
<laughs> Hatırlıyorum o videoyu ya.
Ay ya çok komik değil mi mesela?
Evet. Hatırlıyorum evet.
Ben bunları da özledim ya vallahi billahi.
Doğru. Doğru.
Eskiden biz şortla ekrana çıkardık. Kimse bize yan gözle abuk subuk bakmazdı.
Evet.
Şimdi şort ki neredeyse tekme tokat dayak yiyeceksin yani.
Evet. Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Ama kapalılar için de aynı şey. Yani kapalıya da laf edene laf ediyorum ben.
Evet maalesef. Tabii tabii tabii. Aynen aynen.
Yani insanların özgürlüğü sanki sınırlandırıldı yani.
Ya kim? Doğru. Ece o kadar güzel konuşuyorsun ki en çok sevdiğim konuklar biliyor musun böyle? Yani ben devreye girmeden, evet, ben devreye girmeyeceğim.
Ya vıdı vıdı konuşuyor.
O istediği gibi anlatacak. En sevdiğim konuklar gerçekten böyle konuklar oluyor.
<laughs> Benim de en sevmediğim evet hayır diyenlerdi. Televizyon programı yapar.
He, sonra evet.
Abi bir şey soruyorsun evet.
İkinci soruya geçemiyorsun.
Hayır.
Muhabbet ilerlemiyor.
Geçemiyorum. Evet.
İşin içindesin sen. Yani doktorlarla çalışmak nasıl bu arada? Zor mu?
Ben valla doktorları ben seviyorum ama işini iyi yapanları her yönde.
İzleyecekler güzel bir şeyler <laughs> söyle. Evet.
Mesela ben bir tane işte o televizyon programımı bitirme sebebim bir tane doktorla TV yüzde iş yaptım. O doktor benim dişlerimi yaptı ve dişlerim bak bir yıldır acı çekmekten mahvoldum.
Şaka yapıyorsun.
Tabii dişlerimi üç kere söktüler, üç kere çıkardılar. 10 tane durup dururken dolgu yapıldı.
Aa,
Ay pardon dolgu, keşke dolgu olsa. Kanal tedavisi yapıldı. Çekmediğim acıları çektim. O yüzden işini hakkıyla yapan her doktor başımın üstünde. Ama bu turizm sektörü gibi oldu ya sağlık sektörü de.
maalesef, maalesef.
Yurt dışından geliyor adamlar bir şeyini yaptı. Ya ben yurt dışından gelsem var ya hayatım boyunca acı çekmiştim. Şimdi tekrar tekrar tedavi oluyorum mesela dişle alakalı. O yüzden de işini herkes hakkıyla yapmalı.
Güzel mesaj.
Herkes doktor olmasın ya.
Ya bilmiyorsan bu işi gerçekten olma. Yani herkesin sunucu olması gibi bir şey zaten.
Doğru, doğru. Ne iş yapıyorsan aslında değil mi?
İşini hakkıyla yapacaksın.
Hakkıyla yapacaksın. Arabalarla aran nasıl bu arada?
Çok seviyorum. 5 yıldır aynı arabam var.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi hayatında ilk defa bir Peugeot kullanacaksın herhalde.
Ha, ben mi süreceğim?
Evet.
Dur, otomatik değil mi bu?
Otomatik otomatik yapabilir misin?
Tamam, yaparım herhalde. Aa, aşk olsun.
Evet, şimdi aracı bırakıyoruz.
Ama Ankara yollarını bilmiyorum. Dümdüz gideceğim mi?
Ben seni çok yavaş.
İyi tamam.
60'la gideceğiz zaten.
Hadi.
Hadi bakalım.
60'la da gidemem yani. <laughs>
<laughs> Evet.
Kapat, ciao.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sor ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Evet, şimdi aracı Ece'ye verdim. Ben de yan koltuğa geçtim. Benim için stresli anlar herhalde başladı gibi.
Ne demek o ya?
Ama uzun süredir Ankara'da kullanmıyorsun ya araç, o yüzden.
Ha, Ankara yolları bilmiyorum ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Yolları bilmiyorsun şimdi.
Ben yani bu tabiri hiç sevmiyorum da ama her kadın kullanamıyor maalesef. Erkek gibi sürme diye bir şey var ya.
Evet.
Ben erkek gibi sürüyorum.
Sürüyor musun?
Çünkü 18 yaşımdan beri araba sürüyorum. Çok şükür çok kazam da olmadı. Ha, bir kere sadece absürt bir kazam var. Bulunduğum yerde Acarkent'te duvara tosladım.
Aa.
Evet ama işte kafam o kadar dağınık ve şeydi ki o yüzden kafanız dağınıkken araba sürmeyin gerekirse valla.
Başka yerdeydi, evet. Evet. Hiçbir şey yapmayın. Stres gerçekten çok kötü bir şey ya.
Çok.
Gerçekten insanı alıyor, başka yerlere götürüyor. Arabayı sevdin. Belki ileride sen de aracını değiştirirsin. Bir Peugeot Göral'dan sana da.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Araba gerçekten çok güzel.
He?
Peugeot Göral ne kadar bu araba ya?
Gidince bakalım, soralım hemen. Hakan Bey'e soralım.
<laughs> Valla soralım. Hakan Bey bir indirim yapar mısınız?
<laughs> Sana tabii ki her zaman.
<laughs>
Ya şimdi Ece, biraz daha ilerleyeceğiz şimdi. Programın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz aslında. Baktığın zaman da bayağıdır aracın içerisindeyiz.
Evet, çok güzel araba. Gerçekten bu arada hani şaka bir yana arabayı gerçekten çok beğendim.
Güzel. Sana da yakıştı yalnız.
Yani hiç şey olmadı biliyor musun? Böyle hani sarsılma yok. Ekran çok güzel. Muhteşem yani. Ankara'nın yolları da güzelmiş ha.
Güzel. Sen en son ne zaman Ankara'da araç kullandın?
Ankara'da hiç araç kullanmadım ben. Zaten çok küçüktüm Ankara'dayken.
Doğru, küçükken, evet doğru, evet.
Sonra geldiğimde de hep işte işlere geldiğim için araç yolluyorlar.
Birileri şey yapıyor değil mi?
Evet.
Destek oluyor, doğru söylüyorsun.
Aynen.
Geçmişe dönsen, geçmişte böyle ya şunu değiştirmek istiyorum dediğin ne olabilirdi?
Evet.
Kendi kararınla alakalı bir şey. Yani şu kararımı değiştirmek isterdim, pişmanım dediğim bir şey var mı?
İnsanlara çok inanmamak, akıllı olmak çok isterdim. Yani ben çok çabuk güveniyorum. Benim yani en büyük pişmanlığım çok enteresan. Yani rahmetli eşim, Allah rahmet eylesin gani gani.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun ama keşke hani Eşim bana bir belge verdiğinde ve ben o belgeyi araştırsaydım, güvenmeseydim, ben insanlara artık güvenmiyorum mesela. Hani ama eskiden çok güvenen, böyle saftirik bir yanım vardı.
Yavaş yavaş kaybetmeye başladım onu.
Kaybediyorum ya. Vallahi insanların ben çok iyi niyetli olmamak gerektiğini ben artık yavaş yavaş anlıyorum. Ve o gözle bakmıyorum insan. Mesela birisi yaklaşıyor ya, eskiden ne tatlı, güzel yaklaşıyor derdim. Şimdi bir şey arıyorum ya. Yani beni bu hale getiren...
Yine insanlar.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sor ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Ama Serkan bir şey söyleyeyim, gerçekten güzel araba.
Tamam mı? Şimdi çok iyi.
Nasıl sürdüm? Doğruyu söyle.
Biraz sağ yapacaksın. Biraz daha sağ.
Sen niye korkuyorsun benim araba sürmemden ya?
Ha? <laughs> Yok hayır, ilk defa dedin ya hakikaten.
<laughs> Ben bir tırsım bir.
Hayır. <laughs> Şey dedin ya, ondan korktum. Ankara'da ilk defa kullanıyorum bakayım falan deyince korktum orada.
Ya no.
Evet, programın sonuna geldik. Peugeot Göral'dayız ve artık final zamanı. Ece güzeldi ama değil mi program?
Çok güzeldi vallahi. Ne güzel.
Valla keyifli program bizlerle birlikteydi. Artık final yapma zamanı geldi.
Vallahi bayıldım. Serkan, önce teşekkür ediyorum misafirperverliğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Araba çok güzel. Peugeot Göral'a vallahi teşekkür ediyoruz ve araba bende kalıyor.
Göral.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, programın sonu, bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Bay bay.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.